Ağacını, deresini ranta teslim etmeyen, doymak bilmez bir azınlığa teslim olmayan İkizköy halkı ve Dikmece Köyü halkı aramızda. Dostlarımızı verdikleri mücadeleyle selamlıyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, bugün Akbelen'de yaşam alanlarımıza, doğamıza sahip çıkmak için mücadele eden İkizköylüler ile bir aradayız. Ülkemizde doğa ve kültür değerlerini sermaye birikim aracı olarak gören ve ranta dönüştürmeyi hedefleyen ekonomi politikaları acımasız ve kuralsız bir şekilde yürütülmekte, yaşam alanları yok edilmektedir. Kaz Dağları ve Cerattepe'de maden işletmelerinin sebep olduğu çevre katliamından, hidroelektrik santral projeleriyle kurulan akarsulara, yapılaştırmaya açılarak betonlaştırılan yaylalardan, orman alanlarında ağaç kesimlerine ne dek pek çok çevre karşıtı yatırım gündemdedir. Günlerdir Akbelen'de ağaçları kestiler. Cudi'de ise yaktılar. Tüm tepkilere rağmen yangınlara müdahale edilmesine engel oldular. Orman alanları yangınlar nedeniyle yok olurken rant amaçlı katliamlar da devam etmektedir. Kaz Dağları'ndan Akbelen'e kadar her yerde verimli ormanlık alanlarımız, tabiat zenginliklerimiz yok edilmektedir. Bu anlayış sadece madenciliği değil, yaşamı da sürdürülemez hale getirmektedir. Bu madencilik anlayışı bir üretim faaliyeti değil, bir sömürü faaliyetidir. Madenleri olduğu gibi doğayı ve halkı da sömürmektedir. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Akbelen'den elinizi çekin. Akbelen'e dokunmayın. İnsana ve doğaya zarar veren tüm projeleri iptal edin.
Toprağını savunan, ormanını, doğasını, suyunu savunan dört senedir İkizköylüler artık marjinal olmuş durumda. Artık vatan haini olmuş durumda. Eğer bu vatan haini ise biz sonuna kadar marjinaliz o zaman.
Evet, çiftçi marjinal.
Burada, burada doksan yaşında, doksan yaşında Zehra ninemiz eğer marjinalse doksan senedir İkizköy topraklarında doğmuş büyümüş Zehra ninemiz ve burada toprakla haşır neşir olan şu köylü kadınlar eğer marjinalse sonuna kadar marjinaliz ve Akbelen'i, İkizköy'ü madene teslim etmeyeceğiz.
Toprağa sahip çıkan marjinal.
Etmeyeceğiz. Dün öğlen çıktık biz yola. Biz dün öğlen çıktık yola. Bir buçukta çıktık ve gece beş buçukta girebildik buraya. Siz düşünün. Defalarca yolumuz kesildi, defalarca arandık. Sadece köylüleriz dememize rağmen. İyi ki öğlen çıkmışız, yoksa bugün mecliste görüşemeyecek miyiz? Yani iyi ki doğru bir hareket yapmışız.
Üç aydır, üç aydır bizim başımızda bir bela dolanıyor. Deprem bölgesinden geldik kardeşler. Biliyorsunuz, her şeyimiz yıkıldı. Evimiz yıkıldı, işimiz yıkıldı. Yakınlarımızı kaybettik. Ama en kötüsü şehrimizi kaybettik. Şimdi ayakta kalan, sağlam kalan köylerimizi yok etmek, evlerimizi yok etmek, elimizden almak ve asırlık zeytinliklerimizi sadece Dikmece köyünde yüz binlerce asırlık zeytin ağacımızı elimizden almak istiyorlar. Ve biz buna hayır diyoruz. Deprem bizi öldürmedi. O zaman biz yaşamaya devam edeceğiz ama zeytinliklerimizle yaşayacağız diyoruz. Deprem konutu gerekçesiyle yapılıyor bunlar kardeşler. Oysa ki bu zeytinliklerin, bu köyümüzün hemen bir kilometre üstünde devletin binlerce dönüm hazine arazisi var, bomboş. Üstelik zemini kaya, sapasağlam. Orada yapmak yerine gözlerini zeytinliklerimize dikmişler, köylerimize dikmişler. Biz sonuna kadar direneceğiz. Sizin Akbelen'deki kardeşlerimiz, sizin yaşadıklarınızı biz de yaşıyoruz. Bizim de karşımıza tomayla, askerle, gazla, copla çıktılar. Ama hiçbirisi hayatımızdan, toprağımızdan, doğamızdan, zeytinlerimizden daha kıymetli değil. Direneceğiz, direnmeye devam edeceğiz. Ve bütün, bütün ülke kamuoyuna, bütün Türkiye kamuoyuna sesleniyoruz. Deprem olduğunda sizin dayanışmanızla ayakta durduk. Sizin gönderdiğiniz suyla susuzluğumuzu giderdik. Sizin gönderdiğiniz battaniyelere sarıldık. Şimdi, şimdi zeytinliklerimiz için, toprağımız için, doğamız için dayanışmanıza ihtiyacımız var. Dayanışarak, birleşerek, mücadele ederek havamızı, suyumuzu, toprağımızı, ormanımızı, zeytinliklerimizi mutlaka koruyacağız. Hepimize kolay gelsin.